Selam. Selam dostlar. Kendimi bugün aşırı samimiyetsiz hissediyorum. Uzun bir yürüyüşten geldim biraz önce. Bayağı iyi geldi. Bugün hava aşırı böyle yağmurluydu. İşte tam böyle çiseleme havasına geldiğinde, yani böyle çiselemeye başladığında öyle bir koştum ki o kadar iyi geldi ki böyle temiz hava. Şarjım çok az. Şu anda da çekerken aşırı az. Büyük bir ihtimal video yarım falan kalacak. O kadar iyi geldi ki böyle enerjim aşırı yükseldi. Ben 2-3 gündür şey düşünüyordum. Elimde böyle bir materyal var. Bu ne oldu hakkında doğrusu benim bile bir fikrim olmadığı için size açıklayamayacağım. Kendisi bir tahta parçası ama benim tuvalim aslında. Şöyle, kendisi aslında benim tuvalim değil, paletim olmuştu. Bu arada hiç hayatımda palete para vermedim. Hiçbir kere bile palet almadım. Hayatımda satın almadım. Çünkü benim işte paletlerim böyle materyaller oldu. Bunu bir gün çıkarma ASMR falan yapacağım. Böyle çok kalın olacak artık, yaklaştı o şeye. Efsane bir ASMR geliyor. Bu da böyle bir cam parçası. Bundan bende bayağı var. İşte böyle abuk subuk eşyaları genelde paletim yapıyorum. Gerek yok yani, palete para vermek ne? Neyse, bu arkadaşı da odamda bir parça olarak sergilemek istiyorum. Buna böyle güzel bir sanat eseri yapacağız. Sanat eseri. Bana güveniyorsun değil mi? Çünkü gördüğünüz üzere karşınızda bir zaten sanatçı duruyor. Hemen sanatçı yürüyüşü. Ben. Bu arada bugün buna benziyorum. Artık boş konuşma yok, işlev var. Resim eşyalarımı size göstermek istiyorum. Ucuz boyalarımı kullanacağım bunu. Çok kaldı çünkü boyalarım. Bunları artık elden çıkarmak lazım. Eski boyalarım. Bir sürü fırçalar. Ve sarı kız. Şimdi ben öncelikle su kabımı su doldurmakla başlıyorum. Yani sarı kız dolduruyoruz. Birazcık da pir su.
Elektrikler kesildi. Sular kesildi. Şarjım da en son 20 idi, 19 olmuştur. %20 şarja sanat eseri çıkaracağım. Bodoslama dalacağım olaya. Şey düşündüm, biraz surf yapsam internette fikir falan. Sonra dedim ki Melike şarjın az zaten, boş ver. Yani direkt bodoslama olayın içine gireceğiz. Aklımda bir böyle bir şu an bir şey figürü geldi. Canavar figürü geldi, klasik. Tam burada iki ekran var. Ekran. <laughs> İki tane tarafımız var. Ben şurayı seçeceğim. Burası daha bence hoş duruyor. Ağzı açık bir insan figürü. Renk seçeceğim ilk önce canavarımıza. Arka plan biraz fark ettiyseniz koyu olduğu için açık bir renk kullanmamız lazım. Beyaz. Çok klasik gözüküyor olabilir ama beyazı ben biraz yeşil ekleyeceğim. Beyaz. Bu yaşıyor mu bilmiyorum. Bakmamız lazım. Renge bakar mısınız ama çok güzel. Renk aşırı güzel. Buradan biraz çok aşırı katılaşmış. Açmak lazım aslında bunu. Şöyle bir renk aldım azıcık. Bu suyla falan açacağız. Birazcık daha alıyorum. Tamam. Şimdi şu iki arkadaşı birlikte kaynaştıracağız. Çok özlem giderecekler. Ya biraz kırık bir beyaz istiyorum aslında. Size şeyden bahsetmek istiyorum. Ben biraz hızlı resim yapan bir insanım. Yani bilmiyorum, doğuştan gelen bir şey bu yani. Eskiden beridir, küçüklüğümden beridir resim çizeceğimde böyleyim. Kardeşim şöyle. Böyle böyle çalışıyor. Ben böyle harıl harıl sürekli böyle bir şeye koşturuyormuş gibi resim yapıyorum. Aynı benim gibi olan bir sanatçı varmış. İşte zamanında çok hızlı resim yapıyormuş. Çok aşırı hatırlamıyorum hikayeyi. Sürekli bir şey üretiyor. Bu arada renk aşırı güzel oldu. O dönemde yaşayan yine başka sanatçılar bu adama demişler işte sanat böyle bir şey değil. Sanat bu kadar hızlı üretilen bir şey değil. Sanat dediğin şey işte emek ister, çok detay ister, şöyle ister, böyle 5 saniyede çıkan eserler sanat değildir falan. Adama böyle şey yapmışlar. Yüklenmişler. Bizim adam da demiş ki sanatta bir süre yok. Sanatta bir sınırlandırma koymaya gerek yok. 5 dakikada da çıkabilir, 1 saniyede de çıkabilir. Fakat büyük eleştiriler almış. O ayın mı yılın mı hatırlamıyorum. En çok satan kişisi bu hızlı resim yapan adammış. Aslında size bu hikayeyi anlatmadan önce işte biraz araştırma yapıp adamların isimlerini falan bir şeyler yapmam gerekiyor. Ama Klasik biliyorsunuz. Hiçbir şeyim yok şu an. İnternetim bir boka benzemiyor değil mi? Siz göremiyorsunuz. Yani buradan şunu çıkarıyoruz. Ne kadar hızlı yaptığının bir önemi yok. Sanat yani çok çaplı bir şey yani. Nasıl baktığınla alakalı. Bir de olayın şöyle bir boyutu var dostlar. Bir muzu alıp astığında da sanat olabiliyorken bunun süresinin ben şahsen bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Şu an sinek çiftleşmesi izliyorum. Şöyle şu an. Geber. Öldü. Ya hep böyle şey isterdim. Bitki bakabilmek. Bu büyük bir şey. Bence bu bir inanç falan ya. Hani bunu herkes yapamıyor çünkü. Ve o kadar çok çabaladım ki bir sürü bitkim oldu. Evdeki annemlerin işte bitkilerine bile bakmaya çok çabaladım. Ya öldü hepsi yani gerçekten. Bitki bakabilmek çok çok şey yani, muntazam bir şey falan. Muntazam. Bunu hayatımda hiç kullanmadım. Şu an ilk kez muntazam kelimesini kullanıyorum gerçekten. Eskiden böyle sabah böyle uyanır uyanmaz telefonu böyle elime alıp işte internette çok aşırı geziniyordum. Böyle 1-2 saat uyanır uyanmaz telefona bakan bir insandım. Bu alışkanlığımı çok değiştirdim ve kendime bu konuda gurur duyuyorum cidden. Artık hiç öyle bir değilim. Şimdi uyanır uyanmaz uyanmamayı tercih ediyorum. Bu arada böyle oldu. Fırça elimden fırladı ve İlayda'nın perdesine. Hayat bazen böyledir. Bazen elinde tutamadığın bir fırça vardır ve elinden kayıp gider. Onu tutmak için çabalarsın. Sonra o fırça her yeri batırır. Her şeyin içine sıçar. Sonra o fırça geri eline gelir. Onu alıp böyle kırmak istersin. Ama bu fırçayı kullanmak zorundasındır. Şey dönemini çok özledim böyle. İlkokul, ortaokul dönemlerimde. Böyle Pinterest'ten işte çok çizmeyi istediğim resimler falan oluyordu böyle. En yani boktan çizilmeyecek resmini bulup bir tane laptopum vardı. Çok eski bir laptop. O laptopu alıyordum, koyuyordum. Parlaklığını son seviye açıyordum. Sonra kağıdı laptopa yapıştırıp onun üstünden işte kara kurşun kalemle geçiyordum. Çok gurur duyuyordum bu yaptığım eserle. Buradan buraya geldim. Görüyorsunuz. Keşke gelmeseymiş. Şey hakkında konuşmak istiyorum. YouTube eskiden çok renkli bir yerdi. Ben sürekli bir şeyler izliyordum. İzlemekten çok keyif alıyordum falan böyle. Bir sürü izleyecek yedekte videom oluyordu.
Şu anda YouTube açtığımda izleyebilecek hiçbir şey yok. O yüzden kendime video çekiyorum işte izleyebilmek için. Yani gerçekten hiç izleyecek bir şey yok ya hani. Hiçbir şey izleyemiyorum ben artık. Enes Batur'un videolarını falan izleyeceğim desem Enes Batur'un videoları da gitti artık. O da yok. Yani YouTube'da izlenebilecek hiçbir şey kalmadı. İşte yeni çıkan son zamanlarda YouTube kanalları var işte Tepki Kolik tarzı. Mesela onlar da ilk başta böyle bir sarıyor gibiydi. İlk başta izlenmesi keyifli bir şeydi. Sonradan o da bence izlenebilir gelmedi. Muhteşem olduğunun farkındayım. Şimdi bunun birazcık daha koyu rengini yapacağım. Biraz fazla koymuş olabilirim. Şimdi şöyle bir renk oldu. Aşırı tatlı bir renk. Yeşil. Bununla böyle bazı detaylar ekleyeceğim şimdi resme. Size böyle çok eskiden yaşadığım bir şeyi anlatacağım. Bundan bir 6-7 ay öncesinde artık böyle olmadığım için anlatabiliyorum. Klasik ben ve aptal bazı davranışlarımdan biri.
Deneme ses 1 2 S S S 1 1 1 2 2 3 3 3 S S S S.
Ben böyle çoğunlukla yalan söyleyen bir insanım. Yalan söyleyen biriydim. Bu özelliğimi aslında çok da farkında değildim. Böyle bir özelliğim olduğunu hiç keşfetmemiştim. Sonrasında bunu şöyle fark ettim. Bir gün birisine bir yalan söyledim. Ve sonrasında yalanım çok basit bir şekilde ortaya çıktı. Sonra karşımdaki dedi ki niye yani bu konuda yalan söylüyorsun? Yalan söylemeni gerektirecek bir şey yok. Sana kızmayacağım ya da seni yargılamayacağım. Yani ortada yalan söylememi gerektirecek bir durum yoktu. Ama bunu alışkanlık olarak söylemişim ve ben bunun farkına varmadım. Alışkanlık olarak yalan söylemek.
Hello, hello, hello.
Birçok sebebi var alışkanlık olmasının. Sıkı bir ailede büyümek, her durumda yalan söylemek zorunda kalmak, kendin için söylemek, başkaları için söylemek. Bu bir süre sonra artık bende o kadar çok, benimle o kadar çok bütünleşmişti ki bir süre sonra bu alışkanlığa dönüşmüştü. Bunu yaşayanlarınız var mı aranızda bilmiyorum. Özellikle bunu anlatmak istedim. Belki birisinde bir farkındalık falan olur. Şu anki durumda gerçekten bunu bayağı yendiğimi düşünüyorum. Ve şu an hayatımda çok yalan yok. Söylediğim bazı yalanlar var. Keyfi olarak söylediğim yalan yok artık. Türkiye'de yaşıyorsan özellikle zaten yalan söylemeye meyilli büyüyorsun. Hele ki bir kızsan. Arkadaşlar bölüyorum ama ciddi konuşmalarımdan çok sıkıldım. Bir de şöyle bir durum var. Hem çok yalan söyleyip hem de hiç yalan söylemeyi becerememek.
Yalan söylemeyi beceremiyorum. İstemiyorum. Kimseye yalan söylemek istemiyorum. Kendim hakkında ya da bir durum hakkında kimseye yalan söylemek istemiyorum. Ve bunun zorunda kaldığımda bunu beceremiyorum. Bütün yalanlarım ortaya çıkıyor. Hiçbir zaman şu hayatta şöyle doğru düzgün bir yalan söylediğim bir nokta yok. Zaten bu özelliğimi fark etmemi sağlayan şey yalan söyleyememem oldu. Ama hani bazı insanlar var gerçekten hani çok iyi yalan söylüyorlar. Hep onlara özenmişimdir. Hayatınıza öyle insanlar alın ki sizin kötü özelliklerinizi, kötü alışkanlığınızı yargılamaktan ziyade sizin kötü alışkanlıklarınıza fark ettirtip her durumda yanınızda olan insanlar. Bu çok kıymetli bir şey ve bir insan hayatınızda diyelim ki ve sen o gün onunla konuşuyorsun. Ve enerjin atıyorum şu seviyedeyken onunla konuştuktan sonra bir milim bile, çok az bile azaldığını hissediyorsan onunla iletişim kurma. Onunla iletişim kurmak zorunda değilsin. Bahsettiğim şeylerin içerisinde şunlar yok ama. İşte atıyorum arkadaşınız üzgün ve ona destek olduğunda moralinin bozulması gibi değil. Hiçbir durum yok aranızda, hiçbir problem yok. Ama o senin enerjinden böyle alıyor. Bu gibi şeyler hissettiğinizde o insanla hayatınıza devam etmek zorunda değilsiniz. Mesela ben şu andan örnek verirsem çok yakınımda olan o kadar az insan var ki, o kadar azalttım ki hayatımdaki insanları. İlk başta yalnızlık hissiyle baş başa kalıyorsun. Kendini çok yalnız hissediyorsun. Bu duruma alışman zor oluyor. Hayatına giren insanlar sana sadece bir faydası olsun. Sen onunla günün güzel geçsin. Sırf daha iyi olacağım diye hayatına insan alma. Yani böyle kişisel gelişim sohbeti gibi oldu. Bu noktaya getirmek istemiyordum. Bu konu beni çok böyle düşündüğüm ve şu anda da içinde bulunduğum bir durum olduğu için biraz bahsediyorum. Bu arada eserimiz böyle ilerlemekte. <laughs> Gerçekten incredible bir eser. Şimdi ben buna şey yapacağım dostlar. Şuradaki açık renkli yeşillerin üstüne koyu renkli bir yeşil geçeceğim. Bence bu bayağı uygun. Kendin olabilmek. Bu dönemde hiç kendisi olduğunu düşünmüyorum. Çoğu insan rol yapıyor. Çoğu insan anda bile değil. Hissediyorsun ya hani. Karşılıklı oturuyorsun mesela o dediğim kişiyle. Sohbet ediyorsun. Böyle sürekli bir geçiştirme, sürekli bir ilgilenmeme. Şimdi gri bir renk yaptım. Bu beyaz bölgelere gri bir şeyler yapacağım. Resmim bitti. İmzamı da attım buraya. Şöyle son böyle bazı rötuşlar ekleyeceğim. Ve son hali böyle. Biraz akmaması gerekiyor bunun. Sabit şöyle tutacağım bir süre.
Bayağı beğendim. Buraya koymayı planlıyordum. Böyle. Odamın bu köşesine. Size kurumuş halini ve astığım halini göstereceğim, son halini. Buraya koydum. Bence burada, yani en güzel bence burada durdu. Çünkü altı çok dolu. Burası daha okey. Bence çok tatlı oldu. Odaya da çok aşırı yakışacağını düşünüyorum. Sizi seviyorum.